Merhabalar arkadaşlar. Yine kışkırtma oyunuyla geldik. <laughs> Ela çok mutlu gördüğünüz gibi.
Ya günde 3 tane yapıyor ya.
Ya bu yarışı başlatan kim oldu?
Sen?
Doğru, ben oldum. İyi ki de olmuşum. Eğleniyoruz aslında. Ela bazen sinir olsa da kazanınca da mutlu oluyor. Şimdi Ela...
Ya hayır, ben hiç bulamıyorum. Sadece bir tane buldum. Fındık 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 fındık, o fındık o fındık.
<laughs> Evet, fındık fındık buldu. Neyse, şimdi Ela ne yaparsam onu yapacaksın. Tamam mı?
Ay yine su içeceğim.
<laughs>
4, 5, 6.
Hayır hayır. Tamam mı?
Hı hı.
Yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Tamam.
Tamam.
Kameraya göster ellerini. Gel biraz. Şimdi
Şimdi.
iki elini alnına koy.
İki elini alnına koy.
Bildi.
Ne?
Bilemedin.
Ha. Ne yaptın?
<laughs> Ya şimdi böyle yapacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Sonra iki elini alnına koyacaksın. Aferin kız.
Anladım.
Zeki bir kızımın olması da zor. Maalesef.
Yaptıklarımı yap mı, söylediklerimi yap mıydı bu?
Yaptıklarımı yaptı ve bildi. Normalde alnına deyince buraya koydun ya.
Hı hı.
Sen ama direkt alnına koydun. Aferin kız sana. Bravo.